<laughs> Evet, merhaba beyler. Bugün sizlerle yeni bir G T A üç videosuyla karşınızdayım. Yeni bölümüme hoş geldiniz bakalım. Herhalde on altıncı bölüm falan olması gerekiyor. Ee, bu arada bu aracın ismi Patriot'miş. Önceki bölümde bu aracın ismi ne acaba falan filan diye bir, e, şeye girmiştim. Nedir ona? İkileme girmiştim. Patriot'miş. Güzel bir ismi varmış. E, araç zaten mükemmel. Bununla devam ediyoruz. Bu artık benim görev aracım gibi bir şey oldu. E, buna dikkat ediyorum. Çünkü bunu bulması zor olur diye düşünüyorum oyun. Çünkü hiç görmedim oyunu. E, oyunda görevde verdi sadece bunu. Her neyse. Önceki bölümde zaten saçma sapan bir görevle bitirmiştik. Bakalım bu bölümde neler olacak. Espresso to go diye bir görevdi. Yani saçma sapan bir görevdi beyler. Ben böyle görev görmedim hayatımda. Her neyse ama zaten yaptık sonunda.
Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black?
Bakalım bu bölümde nasıl saçmalıklar göreceğiz.
It pretty black.
<laughs> Artık her bölümde çünkü saçma sapan görevler oluyor G T A üçte.
Oh, what is that pretty yellow stuff?
Yani Rockstar'ın bu oyunundaki görevleri biraz saçma ve zor yani.
Oh, hey, babe!
Aşırı bir zorluk var yani.
I, I was the point, so I came over to keep us company.
Anlam veremediğim diğer G T A oyunlarından kat kat daha zor bir zorluk var.
Just got the by this. She's managed to extract this little gem from There's a plane heading to Francis International in two hours' time.
En zor G T A oyunu olabilir. Bu arada S nokta A nokta M görevine girdik. Sam görevi. Ben bu görevi biliyorum. Meşhur bir görevdir.
It is full of Catalina's poison.
YouTube'da görmüştüm. Ama bu da zor bir görev.
Airport security by getting aboard one of the runway light buoys and shooting the plane down on its approach.
Of of, nasıl yapacağız şimdi ya?
Collect the cargo from the debris and stash it.
Dur bakayım. İşte bir tane uçak gelecekmiş. Onu, onu patlatmamız lazımmış.
Oh, yeah, yeah, baby.
Kargolar falan düşecekmiş. Gemiyle ondan sonra biz alacakmışız falan filan.
Now then.
Öyle bir görev. Olay bu değil. Olay peşimize polis takılması, altı yıldız o. Bir de süre sıkıntısı var yani. Bu araca ihtiyacımız olmayacak. Ee, o zaman bu save'i geriye mi alsam ya? Ya da boş ver ya. Uğraşmayalım ya. Yapalım gitsin. Zaten bir iki saat uğraşacağım bu görevle. Biliyorum çok zor bir görev gibi duruyor. Armorumuz da var. Çok iyi. Evet beyler. Hadi bakalım. on altıncı bölüm oldu. Oyun hala bitmiyor. Evet beyler, oyun çok uzun olmaya başladı. Tabii ben telefon kulübesi görevleri falan yaptım. Biraz oyalandım ama olsun yani. Gene de uzadı yani bayağı bir. Lay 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 lay. Hadi bakalım. İyi, oyun gösteriyor en azından waypoint'le. Waypoint'le göstersin abi. Mesela diğer şeylere geçerken çok sıkıntı oluyor. Köprünün girişini bulamıyorum falan filan. Göstermiyor oyun bazen. Deli ediyor beni. Böyle gösterse hep aslında çok iyi olur da işte. Yani. Kime ne anlatıyorum ki? Kime ne anlatıyorum? Kime ne anlatıyorum ben? Ne, ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Kime ne anlatıyorum ben? Bu arada bu yukarıdaki süre galiba şey, kenardaki süre şey. E, aracın ne zaman, e, pardon araç ne ya? Uçağın ne zaman geleceğine dair bir süre galiba. O geldiğinde uçağı patlatacağız. Bakalım, oyun zaten bazuka da veriyor. Bakın zaten benim vardı bayağı. Gene verdi ama. Her neyse. Şimdi gem-, gemiyle gideceğiz. Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Hadi bakalım. Daha iki dakika var zaten. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada oyunda neredeyse yedi yüz bin dolarımız oldu. Oyunda zenginiz vallahi ya. yedi yüz bin dolar bir de yani eski zamanlar G T A üç Liberty City yani iyi yani. Fena değil. Ne yapmam lazım bunu? Wait for the plane to start. Ha tamam, uçağı bekle diyor. Oğlum bu gemi niye durmuyor? Bak. Basmama rağmen frene durmuyor ha. Geri geri git, geri geri git. Tamam. Use a rocket launcher to shoot the plane diyor. Tamam beyler, sıkıntı yok. Şöyle araçtan araç diyorum. Uçaktan ineyim böyle, bekleyeyim bakayım. Bekliyoruz bakalım. Dur ya birazcık şeyden birazcık kenarda durayım da bazukayı atarken şuna çarpmasın falan filan, çok sıkıntı olur şimdi. Abi durmuyor ki bu gemi ya. Bir basıyorum gaza yani gidiyor yani, durmuyor. Ne oluyor? Mesaj geliyor sürekli bana. Aa şu mu uçak? Bir dakika. Şu değildir herhalde ya. Adamlar da baksanıza bekliyor orada. Neyse ben şöyle elimde rocket launcher tutayım. Aha şu. Aha vallahi bu. Dur bakayım, dur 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 dur. Daha yakına gelsin. Aha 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 this my. Lan nerede, uçağı kaybettim. Uçağı göremiyorum şu an. Aha şurada. Baba nasıl geliyor? Baba, baba, baba nasıl geliyor? Baba, baba nasıl geliyor? Baba şunun gelişe bak. Şunun gelişe bak. Ne kadar tatlı geliyor. <laughs> Şimdi. Abi önümü göremiyorum gemiden. Ha. Hadi oğlum. Oğlum ne kadar hızlı geçiyor. Allah cezanı versin. <gasps> Gitti. Görev gitti oğlum. Hayır ya. Geliyorum beyler. <laughs> Evet, geldim bakalım tekrardan. Bu arada e, bu benim üçüncü gelişim. İkinci de video dışında yani gelmeye çalışırken şu araçla yanlışlıkla buradan atlarken suya atladım. Düştüm. Cloyd yüzemiyor biliyorsunuz. Yani aslında bu benim üçüncü gelişim. Bayağı bir zaman kaybettim. Ne diyeyim ki ya? Vallahi diyecek söz yok. Neyse bir dakika kırk saniye var. Hadi bakalım. Bekleyelim uçağın gelmesini. Şimdi uçak yani uçak buradan geçiyor. Tamam mı? Benim doğru bir açı bulmam lazım uçağı vurmak için. Şurada durayım bakayım bir.
Çok zor oğlum ya. Nasıl yapacağız biz bu görevi? Uçağa vurması sıkıntı ya. Dur bakayım. Bak şurada geliyor. Şuradan sıksam herhalde bir şey olmaz ya. Dur şunu da indirsem mi? Dur şu adamı da indireyim. <laughs> Nasıl vurdum ama? Şu değil mi? Bakayım şöyle bir vurmaya çalışayım. Gitmez de ben bir deneyeyim gene de. Ha, menzili şuraya kadar. Tamam. Nerede bu uçak? Şurada. Heh. Şuradan herhalde gitmez ya. Cık, gitmez gitmez. Açıyı doğru bulmam lazım. Uçak böyle gelirken şöyle sıksam. Uçak buradayken benim buraya sıkmam lazım. Anladım. Bir dakika. Abi çok hızlı geliyorsun. Çok hızlı geliyorsun. Aha vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Collect the cargo. Lan gemi patlayacak. Kargoları almam lazım. Dur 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 dur. Ne saçma ya. Gemiyle kargo topluyoruz ya. Böyle bir saçmalık yok. Dön lan dön dön. Dönmüyor ki gemi. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi gemi dönmüyor ki ya. Ya dönsene ya. Ya dön. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin ağzına tüküreyim ben ya. Dur bir dur. Şimdi biz nereden geldik? Abi. Of nereden gelmiştik? Ha şurada, şuraya geri git. Orada benim araç bekliyor beni, bir dakika. Zırhlı araçla gelmemiz iyi oldu. Kurşun geçirmez ya. Hemen paint spray'e gideriz buradan. Paint spray, paint spray, paint spray önemli. Hadi oğlum. Umarım araç duruyordur. Orada durmazsa var ya ağır sıçarım yani. Hadi oğlum dört yıldız. Allah. Dur. Koş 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 koş. Araç yok. Aha. Oyun yaptığın çok büyük ayıp. Vallahi çok büyük ayıp. Allah. Allah çok büyük ayıp. Yaptığı işe bak ya. Şuna binebilir miyim lan? Yok binemem. Abi ben nasıl çıkayım ya?
Yürü be artık be adam. Allah'ını seviyorsan yürü. Abi koşmuyor karakter, çıldıracağım ya. Çekil. Geri zekalı embesi seni. Geri zekalı. Geri zekalı. Şuraya hemen. Ya abi. İmkansız görev ya. Ya abi imkansız görev ya. İmkansız görev ya. Sıçayım ya. Allah sıçacağım ya. Patlayın ya. Öldüm ya. Öldüm ya. Araç geçmiyor ya. Araç geçmiyor ya. Çıldıracağım ya. Abi. İn. İn Allah rızası. Allah'ını seviyorsan in. Yürü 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 yürü. Yürü Allah rızası için yürü. Allah'ını seviyor. Allah'ın adını verdim ya. Yürü. Allah'ın adını verdim, yürü. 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 Tank ne alaka lan? Tank getirmiş adamlar. Oo! Adam tank getirmiş. Lan oğlum her yerde tank var ya. Yapamayacağım görevi, patlatacaklar şimdi. Hadi oğlum ya. Hadi ya. otuz iki canım var ya. Araçtan inersem G G'yim. Allah ceza. Aha gitti görev. Allah'a gitti. Allah belamı versin gitti. Allah'a bitti. Görev bitti abi. Beyler görev bitti. Abi ne olur uğraştırma beni ya. Niye öyle yapıyorsun ya? Niye kayıyorsun ya? Niye kayıyorsun? Allah belanı versin ya. Yok artık ya. Böyle bir görev yok ya. Böyle görev yok ya. Aha. Hayır. Allah'ım ya Rabbim. Hadi oğlum. Oğlum hadi kayma ya. Allah cezanı versin senin ya. Ya şurada yapma ya. Aha. Bitti mi? Canım çok az yalnız ama daha dur, daha görev bitmedi. Canım çok az. Gitmem lazım görev yerine hemen. Abi bu ne ya? Böyle bir şey yok ya. Çekil çekil salaklar, çekilin. Salak N P C'ler. Abi görüyor musun orada benim zırhlı araç gitmiş ya. Oyun bilerek yapmış bunu ya. Ya vallahi böyle bir şey yok. Neyse yaptık ya. Lan daha görev bitmedi mi?
O beş yüz bin dolar villaya getir diyor. Ne? Lan oyun mu bitiyor? Bir dakika. Bir dakika, ben görevi yanlış mı anladım? Bize bir not bıraktılar. Ben orayı okuyamadım. Diyor bring e, beş yüz bin dolar getir diyor. Villa Cedar Grove'a. I got precious Marie if you don't want her to look like. Aa, Catalina bizim Maria'yı kaçırmış. Diyor beş yüz bin dolar getir diyor. Onu al diyor. Aa, fidye istiyor. Vay. Ben anlamadım. Tamam, görev şimdi bitti. Zaten bizim yedi yüz otuz bin dolarımız var. Paramız var. Sıkıntı yok. C'ye doğru gideriz. Ama bir dakika, bu son görev mi ya? Bir bakayım, hemen geleyim. Evet beyler, e, ilginç bir şekilde şaşırdım bayağı bir. Son göreve gelmişiz. Hiç beklemiyordum yani, oyunda hiç son göreve geleceğimizi düşünmüyordum. Daha var sanıyordum. Ama bir anda son göreve gelmişiz. Şimdi biz gittik, Sam görevini yaptık. Ardından bir not bırakmış bize Catalina. Fidye istiyormuş. beş yüz bin dolar karşılığında Aska ile Maria'yı gel al diyormuş. Bakalım, e, sonraki bölümde final yapacağız işte. C'ye gideceğiz yani Catalina'nın görevine, The Exchange göreviymiş. Bakalım final görevi olarak onu yapacağız. Vay be, G T A üçü bitireceğiz sonraki bölümde. O zaman bu bölüm böyle olsun. Biraz kısa oldu ama hiç beklemiyordum o yüzden yani. Neyse. Paramızı zaten, zırhımız, canımız, her şeyimiz var. Sıra, e, sıradaki bölümde direkt olarak e, ana görevden, final görevinden devam edeceğiz bakalım. O zaman bu video bu kadardı. Hadi bakalım. Şöyle bir silahlarıma da bakın. Her şeyimiz full. Artık final görevi için hazırız. Sıradaki bölümde, final bölümünde görüşmek üzere o zaman. Kapat lo. Niye kapanmıyor? Niye kapanmıyor? Tam on dörtte kapatacağım bak. iki, bir. Kapattım.